Aşkım. Dün akşam gelir gelmez uyudun, konuşamadık. Ne yaptın dün? Neyle meşguldün? Neden geç geldin o kadar?
Ya sorma hayatım. Teslimatla ilgili bir sorun çıktı. Müşteriye takıları bizzat teslim etmek zorunda kaldım biliyorsun. Gecikme iyi olmuyor, puan kaybettiriyor.
Ya Mehmet, gitme, biraz daha kal.
Hı. Ya hayatım biliyorsun gitmem lazım. Arzu uyanacak yoksa.
Ay uyanacak olsa uyanırdı zaten şimdiye kadar. O uyanmak istemiyor. Hadi uydur sen bir şeyler. Lütfen. Hı?
İyi tamam madem. Arzucuğum merhaba. Ya ben biraz gecikeceğim canım. Ya teslimatla ilgili bir sorun çıktı. Çocukları ihmal etmişler. Takıları bizzat götürmem gerekecek. Biliyorsun böyle şeyler puan kaybettiriyor. Tamam. Sen de
Yedi mi?
yemez mi?
<laughs> Bana bak Mehmet, ben Arzu'ya benzemem. Beni bu yalanlarla kandıramazsın.
Ne diyorsun? Ne yalanı?
Sen şimdi bana hemen dün akşam nerede, kiminle, ne yapıyordun söylüyorsun. Hemen şu an.
Hayda. Burcu iyi misin sen? Söyledim ya işte müşteriyleydim diye.
Bir zamanlar Arzu'yu da böyle kandırıyordun. Bilmiyor muyum sanki ben? Mehmet beni aldatıyor musun? Biri mi var hayatında? Ay, hangi ara, nasıl tanışmış olabilirsin? Kim olabilir ya? Mehmet söyler misin?
Burcu resmen paranoya yapıyorsun şu anda biliyorsun değil mi? Ya benim için sadece sen ve çocuklarım var. Tek derdim sizin geleceğiniz. İşten eve, evden işe.
O zaman neden? Bir dakika. Hangi ev? Sen dün çocuklarla mıydın?
Evet çocuklarımlaydım. Ne oldu? Çocuklarlaydım.
Oh. Ya neden baştan söylemiyorsun ki? Ya kalbim yerinden çıkacaktı. Ya ben ne diyeceğim, sen çocuklarınla olacaksın da kızacak mıyım ben? Ben o kadar vicdansız bir kadın mıyım Mehmet?
Doğru da yani ne bileyim seni germek istemedim sadece.
Ya bunda gerilecek ne var? Aksine çocuklarınla olman beni mutlu eder.
Canım benim ya. Sen ne kadar olgun bir kadınsın. Ya kusura bakma yani ben çocukları öyle sepet gibi oradan oraya götürmek istemiyorum yani. Çocuklarımı görmek için o eve girmek zorundaydım maalesef.
Ya ben ne kadar şanslı bir kadınım.
Ya ben seni yerim. Dünyanın en iyi babası benim eşim olacak. Ama bir daha yalan söylemek yok. Tamam mı?
Tamam. Yani ya anlıyorsun değil mi? Yani ben sık sık o eve girmek zorundayım. Ne yapayım yani? <laughs> İyi ya. İçim rahatladı vallahi. <laughs>
Babam niye bizde kalmadı dün akşam? Birlikte yapardık kahvaltıyı.
Ayaz'cığım ne konuştuk? Babam bizimle yaşamıyor artık. Ama istediğiniz zaman onu görebilirsiniz tabii ki.
İstemediğimiz zaman da göreceğiz bence bundan böyle. Neydi o dünkü hali?
Ayaz sen bana şu ödevlerini getirsene, ben onları imzalayayım, bitsin bu iş. Evet Nilay. Neydi babanızın dünkü hali?
Ya bilmem. Özlemiştir herhalde.
Nilay uğraştırma beni ya, hadi ne biliyorsan söyle.
Ya ben babamın ne hissettiğini bilemem ama dün Enver abinin bize geldiğini öğrenmiş olabilir bence.
Nasıl olabilir ya? Sen mi söyledin?
Yok, kuşlar fısıldamıştır.
Ya gerçekten inanamıyorum. Sen entrikalar mı çeviriyorsun? Hiç yakışıyor mu ya sana böyle ucuz numaralar?
Ay anne abartma. Hem ben kötü bir şey yapmadım ki. İyi de oldu bence, ihtiyacı vardı böyle bir şey.
Hayır. Kimsenin hiçbir şeye ihtiyacı yok. Lütfen. Biz ayrıldık bitti. Böyle bir şey yapmayacaksın bir daha asla.
Üf, anne ya tamam. Biz dost doğru insanlar olalım. Belki günün birinde bize bir taç falan takan çıkar yani illaki. Kesin çıkar yani.
Kalem.
Kalem de burada.
Aferin. Prens oğlum benim. Ben oğluma taç takacağım.
<laughs> Ona takın. Siz takın taç kendiniz.
Aferin sana. Hadi bakalım okula. Hadi bırak onları da ben toplarım. Hadi, hadi okula.
Tamam önce bir öpeyim. Ya anne bu erkekler seni kıskanmayacaklarsa neden varlar ki?
Nilay'cığım ben ne dediysem o. Tamam mı?
Tamam bundan sonra yok bunlar falan.
Ay. Ay rahat dur. Hadi derslerinize konsantre olun. Başka bir şey düşünmeyin. Hadi Allah'a emanet. Vay be. Kıskandın ha.